Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bu videomda sizlere E T S iki'de araba modu nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle Google'a giriyoruz. Buraya E T S iki B M W modu yazıyoruz. Burada gördüğünüz gibi B M W E T S iki mod yazıyor. Ona basıyoruz. Aracımız bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada aracın özellikleri var. İşte motor sesi güncellendi. Yağmur yağdı, camda damla, yağmur damlacıkları yok. Cam animasyonu eklendi. Yani, e, tuş atayarak camınızı açıp kapatabilirsiniz. E, burada gördüğünüz gibi bütün özellikleri yazıyor. Arkadaşlar burada indir butonu için bu yukarıdaki bir mod yükleye basmayacaksınız. Aşağıda gördüğünüz gibi bak indir var, bakın burada. Buna basacaksınız. Buna bastığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Burada ilk önce indirmeyi onayla deyin. Gelen sayfayı kapatın. Bir daha indirmeyi onayla deyin. Tekrar kapatın. İkinci diye geçeceksiniz. Ee, burada gördüğünüz gibi bedava indir var. Buna basacaksınız. Bunu kapatın. Gördüğünüz gibi burada indirme başlayacak. Ben indirdim. Tekrar indirme. Böyle bir indirme başlayacak. Ben indirdim. İndirenlere geleyim sizin için. Şurada klasörde göster diyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bu modun içine basıyorsunuz. Arkadaşlar içindeki S C S'yi açacaksınız. Direkt R A R dosyasını atmayacaksınız mod kısmına E T S iki'de. Bunu arkadaşlar alıyorsunuz. Euro Truck Simulator iki yazın. Burada gördüğünüz gibi mod klasörü var. Bunu buraya atıyorsunuz. Bende zaten var. Yine sizin için hedefteki dosyayı değiştirdiğim. Gördüğünüz gibi B M W modumuz. Burayı kapatıp oyununuza giriş yapabilirsiniz. Sizin için aracı da göstereyim. Direkt buralara geçiyorsunuz. Mod yöneticisine geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi B M W M dört diyor. Gördüğünüz gibi değişiklikleri onayla diyorsunuz. Profilimize giriş yapıyoruz. Arkadaşlar, ee, satın al kısmına gelip çekici galerileri kısmına geldikten sonra burada mod bayisine erişin var. Mod bayisine erişinden gördüğünüz gibi B M W satın al diyorsunuz. Herhangi bir garajınıza. Gördüğünüz gibi buradan da tekrardan buraya geliyorsunuz. Çekici yöneticisi B M W M dört sür diyorsunuz. Böyle bir şey gelecek karşınıza, F yedi Enter yapın, servise götür deyin. Ee, bir otuz yediye güncellendiği için oyun bana da bir otuz yediyi pek desteklemiyor ama oynatıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabamız bu şekilde.
Bu şekilde camları açabiliyorsunuz. Kapatabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu camı da. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.